Bir karınca vardı. Daneler biriktiriyordu. Sonra biriktirdiği daneleri yeme zamanı geldi. İlk taneyi ağzına atmıştı ki yere bir kuş indi ve karıncayı ağzındaki daneyle birlikte kapıp kaçtı. Karıncacık ne topladığını yiyebildi, ne muradına erebildi. Ey kardeşlerim, uzun söze ne hacet? İşte ibret. Dünya için ne kadar çalışırsak çalışalım, sonunda ölüm kuşu bizi kapıyor. Gıybet haramdır. Gıybet eden, ölü eti yiyen sırtlan gibidir.
Kime sırtını dönsen hemen seni hançerliyor. Neyle? Hançerle mi? Hayır, diliyle. Gıybetini yapıyor. Seni çekiştiriyor. Halbuki mertsen, dostsan, hatta insansan hatamı suçumu yüzüme desen ya. Hatta yüzüme çarpsan ya. Elini öperim ama hayır. İlle gıybet edip günaha girecek.
Anlaşılan dertlisin. Lakin fazla büyütme. Biri İmam-ı Azam Hazretlerinin arkasından konuşmuş. Haber vermişler İmam-ı Azam'a. O şahsa bir kese altın yollamış. Efendim demişler, adam sizin aleyhinizde atıp tutuyor, siz onu mükafatlandırıyorsunuz. İmam-ı Azam günahlarımı üzerine alıyor buyurur. Aldırma, affet gitsin.